Herkese merhaba. Bugün İngilizceyi ortalama bir yılda nasıl öğrendim? Nasıl bir sistem kullandım? Neler yaptım? Siz neler yapabilirsiniz? Ve son olarak da kullanabileceğiniz beş yöntemden bahsedeceğim. Umarım faydalı olur. Benim kullandığım sistemin temelini aslında hepimizin hocalarımızdan ve çevremizden duyduğumuz günlük yaşantımızda etrafımızı İngilizce ile çevrelemek oluşturuyordu. Bugün bahsedeceğim yöntemlerde de etrafımızda en etkili ve en eğlenceli şekilde İngilizce ile nasıl çevreleyebiliriz, nasıl odağımızı daha fazla İngilizce'de tutabiliriz, bu gibi konularda yardımcı olacak. İsterseniz hemen yöntemlere geçelim. İnstagram günlük hayatta hepimizin çok fazla vakit geçirdiği bir yer ve bu yüzden bizim İngilizce öğrenmemize en çok katkı sağlayabilecek ortamlardan bir tanesi. Ama bu noktada yapılabilecek en büyük hata normal İnstagram hesabımıza girip birkaç tane İngilizce sayfası takip edip bu sayfaların gönderilerini takip etmemiz. Bu şekilde bir yöntem izlediğimizde hem dikkatimiz İngilizce'de olmuyor hem de İngilizce öğrenmek için Instagram'a girsek bile dikkatimiz çok çabuk dağılabiliyor. Bu şekilde gelişim sağlamak oldukça zor. İsterseniz gelin hep birlikte Instagram'da en kolay şekilde nasıl İngilizcemizi geliştirebiliriz buna bakalım. Öncelikle yeni bir İnstagram hesabı açıyoruz. Ardından aramalar kısmına English yazıyoruz ve önümüze gelen tüm sayfaları rastgele bir şekilde takip ediyoruz. Takip ettiğimiz sayfaların da takip ettiği sayfaları takip ediyoruz. Ortalama otuz tane hesabı takip etmemiz başlangıçta yeterli. Artık tek yapmamız gereken bu sayfaların gönderilerinde vakit geçirmek. Burada dikkat edilmesi gereken nokta takip ettiğimiz sayfaların gönderilerini İngilizce bir şekilde oluşturuyor olması. Burada asıl bizim İngilizcemizi geliştiren şey onların paylaştığı gönderilerin bize ne anlatmaya çalıştığını anlamaya çalışmak, araştırmak, çevirmek ve bu İngilizce gönderilerle vakit geçirmek. Yabancı dizi izlemek Instagram'la birlikte en çok kullandığım yöntemlerden bir diğeri. Ama sadece iş yabancı dizi izleyin demekle maalesef ki bitmiyor. Burada yabancı dizi izleyerek İngilizcemizi geliştirmek için mutlaka dikkat etmemiz gereken bazı püf noktalar var. Bunlardan ilki başlangıç aşamasındayken İngilizce altyazılı ve İngilizce olarak bir diziyi izlemek. Kesinlikle diziyi Türkçe dublaj olarak izlememeliyiz.
Diziyi İngilizce olarak izlediğimizde hem kulağımızın aşinalığı artıyor hem de kulağımızda kelimeleri yakalamamız daha kolay oluyor. Bu İngilizce öğreniminde çok işimize yarayacak bir şey. Ben de başlangıçta diziyi İngilizce altyazılı ve İngilizce olarak izliyordum. Zamanla kelimeleri öğrendikten sonra İngilizce altyazıyı da kaldırdım ve böylelikle sadece İngilizce izlemeye başladım. Diziyi izlerken bilmediğimiz bir kelime çıktığında diziyi durdurup kelimeyi çevirip cümleyi anlamaya çalışmamız gerçekten önem arz ediyor. Bu şekilde yaptığımızda hem bilmediğimiz kelimeleri öğrenmiş oluyoruz hem de öğrenmek için yeni kelimeler çıkartmış oluyoruz. Bununla birlikte ben sitcom tarzı dizilerden hoşlandığım ve sitcomlar gerçekten komik olduğu için sitcom tarzı diziler izliyordum. Sitcom tarzı dizi izlememin bir diğer avantajı da sitcomlar komik olduğu için ben öğrenmek istediğim kelimeyi araştırırken, yani diziyi durdurduğum zaman dikkatim dağılmıyordu. Zaten gülmekten diziden odam kopmuyordu ve ben kelimeyi öğrendiğimde diziye gayet kolaylıkla olduğu yerden devam edebiliyordum. Benim bu noktada önerim sitcom olsa bile siz beğendiğiniz tarzda bir diziyi izleyebilirsiniz. Yöntem üç. Şarkı dinlemek. İngilizce şarkı dinlemek de kulak aşinalığımızı arttıran ve rahatlıkla yeni kelimeler öğrenmemize katkı sağlayan bir yöntem. Şarkı dinlerken de dikkat etmemiz gereken nokta, şarkıda ne söylenmek istediğini anlamaya çalışmak ve bilmediğimiz kelimeleri not etmek, bunları araştırmak, bunlarla vakit geçirmek olacak. Şarkı ile İngilizce öğrenmenin en güzel yanı, boş vakitlerinizde hem dinlenirken, yatarken, uzanırken şarkıyı dinlemek, ruhunuzu dinlendirmek, hem dinlenirken aynı zamanda öğrenmiş olmak. İngilizce şarkı dinlemenin diğer bir avantajı, ileride aynı şarkıyı duyduğunuzda şarkının sözlerini anlayabiliyor olmak size gerçekten büyük bir motivasyon sağlıyor. Hem de çok eğlenceli oluyor, keyifle dinleyebiliyorsunuz. Yöntem dört. Kelimeler. Bence en olmazsa olmaz kısım kelimeler. Bizim Instagram'da dolaşırken, dizi izlerken, şarkı dinlerken bilmediğimiz kelimeleri bir kenara not etmemiz ve bu kelimelerin anlamını öğrenmemiz gerekiyor. Bizi en çok geliştiren nokta bu olacak. Maalesef kelime ezberleyemediğimiz takdirde bir dili öğrenemiyoruz. Türkçe'de bile bir kelimeyi anlayamadığımız zaman o cümleyi anlayamadığımız çok zaman oluyor. Bu yüzden bizim İngilizce'de kelime öğrenmeye vakit ayırmamız gerekiyor.
Kelime ezberlerken dikkat edilecek en önemli nokta ezberlediğimiz kelimeleri kendimizin seçmiş olması. Yani biz öğreneceğimiz kelimeleri bir cümle içinde, bir paragrafta, bir yerde kendimiz kullanırken karşılaşmalıyız ve "Aa, bu kelime de neymiş" deyip merak edip bu kelimeyi araştırmaya vakit ayırıp bu kelimeyi öğrenmeliyiz, bu kelimeyi ezberlemeliyiz. Yoksa kelime ezberleme uygulamalarında gördüğümüz bu kelimeyi ezberleyelim dendiğindeki kelimeler ezberlenmemeli, bunlardan uzak durulmalı. Ayrıca kelime ezberlerken küçük bir kağıdın bir yüzüne kelimenin İngilizcesi, diğer yüzüne kelimenin Türkçesi yazılarak çalışılabilir. Bunu da çalışırken kelime ezberlemek için kullanmıştım. Yöntem beş. Kalıp ifadeler. Kalıp ifadeleri öğrenmek bence dil öğrenimini gerçekten kolaylaştıran önemli bir kısım. Çünkü kalıp ifadeleri öğrendiğimiz zaman hem kalıp ifadeleri hatırlamamız kolay oluyor hem de bir sorunumuzu tek bir cümlede ifade edebiliyoruz. Örneğin good morning, how are you, I am fine, so so, bon appetit. Bu gibi kalıplar günlük konuşma dilindeki diyalogları anlamlandırmamızı gerçekten kolaylaştırıyor. İngilizce çalışırken böyle kalıplara da çok çok dikkat edelim. Karşımıza çıktığında mutlaka bu gibi kalıpları cebimize koyalım. Son olarak bu serüvene çıkmaya karar vermek ve bu serüven için ortalama bir yıl, bir buçuk yıl gibi bir süre ayırmak gerektiğini unutmayın. Ama sonuçta o bir yıl her halükarda geçecek. Önemli olan bizim bir yıl, bu bir buçuk yıl olabilir. Bu sürenin sonunda elimizde ne olduğu, yabancı bir dili anlayabiliyor olmamız. Evet, bu videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.